Önden elli gram tereyağı ile başlıyoruz. yüz gram margarin. Başlamadan önce fırının en üst gözünü en hızlı şekilde açın ama sadece en üst gözü, sütü de kaynatmış olun mutlaka. Tuz gelsin. Ve tekrar kısık ateşte kavurmaya devam edin. Bir su bardağı toz şeker atıyoruz. Hepsini dökmeyeceğiz. Önce bir yarısını. Çırpma teli alın ve karıştırmaya başlayın. Yavaş değil, hızlı karıştırıyoruz. Şu an bu geri kalan sütü de üzerine döküyorum. Tam iyi gele. Bakın kıvamını görebiliyorsunuz. Fırının en üst gözünde.